Didim Akbük'ten herkese merhaba. Çukur bölgesine geldik. üç yüz on metrekare bir arsa tanıtımı yapacağız burada. Neredeyiz? Önce bir lokasyondan bahsedelim. Akbük'teyiz. Çukur mevkisindeyiz. Yeni Pınar, Mühendisler Sitesi, Mavi Koy Yapı Kooperatifi, Asya Rezidans. Ee, alt tarafta Çamkoru sitesinin en tepesindeyiz. Burada bölgeye tamamen kuş bakışı bakıyoruz. Ee, tepeden bakıyoruz. Buradaki arsamız kotlu bir arsa. Şimdi birazdan ona değineceğim. Arsanın artıları ve eksileri var. Şimdi burada yapacağımız inşaat maliyeti normal Akbük'te düz alanda yapacağınız inşaat maliyetlerinden daha fazla. Çünkü istinat duvarları, beton, demir gibi eklemleri yaparsak bu bizim inşaat maliyetini yukarıya çıkaracak. Ben kabaca bir hesapladım. Tahmini bizim burada beş ile altı milyon arası bir inşaat maliyetimiz var. Şu evi bir gösterebilir miyiz? Bu şekilde istinat duvarları yapıldığı zaman ekstra bir beton, demir sarfiyatımız oluyor. Artı kalıp işçiliği, yani maliyet bir yüzde otuz, yüzde kırk daha yukarılara çıkıyor. Ama burada hemen girişinize, e, kot aldığı için güzel bir otopark yapıp otoparktan evinize erişiminizi sağlayabilirsiniz. Kapalı otoparkımız çıkıyor. Şurada da örnekleri var. Arsamız hemen şu gördüğünüz duvarın bitişi üç yüz on metrekare, yüzde on beş otuz imarlı. Arsamız kota aldığı için tahmini yüz seksen metrekare kapalı alanından oluşacak. Havuzunu yapabilirsiniz. Bölgeye tepeden bakabilirsiniz. Denizi seviyorsanız, deniz manzarası istiyorsanız bu bölge tam size göre. Hemen bu köşe başı da satılık. Burası dört yüz küsür metrekare. Fakat emsallerinden yüksek fiyat istediği için biz burayı tanıtmadık. Ha dilerseniz buranın fiyatını da arayıp teyit edebilirsiniz. Yan tarafları tevfit yapıp çok daha güzel bir malikane yapabilirsiniz. O zaman arsamız tahmini sekiz yüz metrekarelere çıkıyor. Bu da ciddi bir arsa payı. O zaman daha farklı bir inşaat yapılabilir burada. Dediğim gibi bölge çok güzel. Doğayla iç içeyiz. İnanılmaz bir oksijen deposu. Bunu her video söylüyorum. Bunu ben söylemiyorum. Türkiye'yi, Türkiye'de astım hastaları, bronşit hastaları bu bölgeyi çok iyi biliyor. Zaten yapılaşma bu bölgede inanılmaz hızlı gidiyor. Neredeyse Yenipınar'da arsa kalmadı. Orası kooperatif alanı. İnanılmaz bir inşaat var. Bu sağ ta-, şey, size göre sağ taraf, burası park alanı. Burası hiçbir şekilde kapanmıyor. Tamamen gördüğünüz doğa olduğu gibi kalacak. Belki, e, resmi kurumlar buraya el atarsa, bir yol düzenlemesi, çevre düzenlemesi yaparsa inanılmaz bir bölge olacak. Tepeyi sevenler, manzara isteyenler, inşaat maliyeti benim için çok önemli değil diyenler bu arsayı değerlendirsin. Tahmini bu arsa fiyatını söylemedik değil mi biz? yüz bin euro mal sahibi burada para istiyor. Mal sahibimiz yurt dışında. Kendisi de burayı yüz bin euroya almış. yüz bin eurodan tekrar satıyor. Almanya'da sanırım oğluna bir ev, ev alma niyeti var. Ondan dolayı satıyor.
yüz bin euro şu an ne kadar yapıyor? Tahmini üç bin altı yüz elli lira falan yapıyor. beş altıda maliyet hesaplasak yani sekiz ile dokuz milyon arası burada bir maliyetiniz olacak. Zaten bölgedeki müstakil villalara istenen minimum rakam on altı milyon beş yüzden başlıyor değil mi burada? Biz onun çekimini yapmaya gidecektik. En uygun orasıydı. Oranın da çekimini yapacağız. Orayı da tanıtacağız size. Bu bölgeyi değerlendirmek istiyorsanız bizi arayın. Detaylı bilgiyi konuşalım. İnşaat konusunda da size yardımcı olalım. Her türlü desteği biz vermeye hazırız. Yeter ki siz ee, yapmaya niyetiniz olsun. Burası da olmadı. Orayı keseceğiz.
Ama kesmişler.
Her türlü desteği biz de size verebiliriz. Lokasyon olarak güzel bir bölgedeyiz. Tepedeyiz. Manzarayı sevenler burayı değerlendirsin. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.